Mutlu olduk. Yani ailecek mutlu olduk. Bir evimiz olacak diye yani. Bu herkese nasip olsun yani. Torunun varsa bahçede oynasın, yürüyüş yolunda gezsin. En azından bir site güvenliği gibi bir şey var yani. Yani sosyal yaşam alanı için süper bir yer. Yapandan, yaptırandan Allah razı olsun. Burayı planlı projesini çizen mimar, mühendisi teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten güzel bir proje yapmış. Biz de içinde oturacağız.
Bize yazılar, mesajlar gelmeye başlayıp evinizi teslim alın dediğinizde bizim için çok büyük bir sürpriz oldu. Biz böyle bir yerin yapıldığını değil, daha inşaat aşamasının olduğunu bile bilmiyorduk. Meğer yapılmış, bitirilmiş, evinize gelin teslim alın diye bize mesajlar gelince ve burayı görünce gerçekten şaşırdık.
Katıldık, heyecanla bekledik. Eşim de ben de katıldık ama bana çıktı. Şu anda da bugün evimizi teslim almaya geldik, anahtarlarımızı. Beğendin mi? Sen de beğendin mi bugün? Anne, yavrum, çok güzel değil mi? Burası senin evin oldu. Evet kuzum, evet annem.
Gezdik, gördük. Otoparkı, parkı, bahçesi, her şeyi dört dörtlük. Çok mutlu olduk. Yani biz böyle bir şeyi beklemiyorduk. İmkanımız da yoktu. Sağ olsun devletimiz yapıyor bunu. Biz de nasiplendik. Bu yüzden de çok teşekkür ederiz. Saygıdeğer TOKİ Başkanımıza da, gereken yardım eden arkadaşlara da çok sağ olun.